Muro Mustafa Çato'yu mu soksam ne yapsam?
Yok be oğlum. Murat kimmiş amına.
Hayda.
Kim diyor onu? Onu diyen kim?
Kanki taşlarına söylüyorum.
Mustafa ya.
Tanıdığınız kim varsa getirin sikeyim. Çok boş yapmayın.
Ay.
Oo bak çok ayıp, çok ayıp.
Demin Bezo dedi ya, Murat dedi beni tanımıyor dedi. Boş konuşuyor ama dedi.
Muro.
Heh.
Seninle şimdi değil pist oynayacağım. Gel koçum gel.
Geldim.
Hadi gelin lan partnerine.
Neredesiniz? Neredesiniz siz onu söyleyin.
Oğlum ben hazır kıta bekliyorum ben. Gel Andi şeyce bastım amına koyayım.
Doğukan parti arenaya gel.
<laughs> Geliyorum dur.
Abi size bir şey söyleyeyim mi?
Kabul lan Bezlo. Sen Andi var mı o çarda?
Doğukan bir pokeye baksana kanka.
Lan yok oğlum, Andi nerede?
Bir şey diyeceğim.
Oğlum Andi'ye ne gerek var, manyak mısın?
Siz Andi ile oynayabilirsiniz arkadaşlar. Daha başka bir şey gelip klavyeden ben oynayamam.
Emre 3'te biter tamam mı Emre?
Emre 5
Tamam.
3'te biter tamam mı?
avans 7'de bitsin nasıl?
Kanka 3'te bitsin. Eğer çok hızlı biterse Çato'yu sokacağım.
Oğlum bu karakter bizden... Oğlum senin kendini iyi oynaman lazım. Emre Asas'la ne alakası var amına koyayım?
Partnerine gelin. Partnerine. Partnerine gelin.
Dur oğlum. Ben Çato'yla iyi anlaşıyorum.
Partnerine.
Çato hangi çato ya?
Çağatay ya seni daha önce kesen.
Sen rahat ol. Daha önce kesen değil de.
Hangi Çağatay lan?
Şey, Grand Equinox kanka.
Ya kanka benim arkadaş ya Grand Equinox.
Grand Equinox'u biliyor musun?
Asas player o da.
Tamam tamam.
Güzel oynar kanka.
Price mi oynayacak Asas mı o?
O Asas oynayacak.
Tamam sen Priest'e mi geçeceksin?
Bak benim çarla girerse kanka ben seninle iddialaşabileceğini düşünüyorum o çocuğun.
Ya oğlum bak sen Price oynadığın sürece karşındaki adamla iddialaşma Emre yani. Saçma sapan iş var.
Ya saçmalama oğlum, ben gayet iyi
<laughs> Emre sen
Sen şimdi
oyuncuyum.
bu oyunu oynadığın sürece iddialaşma kimseyle amına koyayım.
Emre sen neyine güveniyorsun?
Ben bir şey güvenmiyorum kanka, keyfini ölçeceğiz zaten.
Senin kafanı sikeceğim.
Keyfini atalım.
Gel buraya gel.
Muru bizi düşman belledi. Bu nasıl gel gel amına koyayım.
Dur oğlum dur biraz sinirlendireyim seni.
<laughs>
Kapalıya mı giriyoruz?
Yok yok kapalıya giremeyiz.
Mustafa sen bir PM attın baksana.
Bakıyorum kanka bir saniye.
Hemşerimiz dedik belki bize bir iki avans verir dedik.
Bezlo hangi çarla geleceksiniz siz? Hangi çarla geleceksiniz siz?
Adam sikeceğim seni diyor. He?
Hangi çara giriyorsunuz?
Kanka işte Muru, şey neredesin? Şerif kır Şerif. Mustafa.
<laughs>
Bir laf vardır Bezlo, bilir misin? Hacı Hacı şey neydi lan o?
He anladım anladım. Tamam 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 Mustafa.
He.
Hemşire hemşire gurbette mi? Nasıldı?
Aynen. Yok ya.
Tamam biz geçiyoruz o zaman stüdyoya.
Birazdan göreceğim.
Siz şey yapın. Emre 5'te biter.
Aa Doğukan mı gelecek karşıya?
Hadi hadi canım.
Oğlum manyak mısın?
Emre 5'te biter tamam mı?
Hadi hadi gelin hadi.
Gel gel.
Hazırız. Murat gel stüdyoya.
Ben Emre'yi dinleyeyim.
Bir saniye dur gelsinler de Doğukan.
You were moved. You were moved. User joined
Nerede bunlar?
Muro.
your channel.
Heh.
Sen bas bu sürece de.
User joined your channel.
Ben şey yapacağım.
Allah aşkına şunlara bir sikin 5 dakikada ya.
Sadece SV'li atak basacağım. Zaten beni kesemez. Ne yapacağız biliyor musun Muro? 5'te bitiyor ya VS.
SC basma sen. SC basma.
Murat beni dinle beni.
Heh.
4 kill bilerek vereceğiz tamam mı? Normal oynayacağız. 4 kill, son 1 kill vermeyeceğiz tamam mı Muro?
Yapalım oğlum ya yanlışlıkla keserlerse bir yıl susmazlar bak.
Yapalım yapalım. Bir şey olmaz bir şey olmaz. Bir şey olmaz bir şey olmaz. 4 kill bilerek vereceğiz 5'te biter tamam mı?
3 3 3 kili bilerek ver Doğukan.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bilerek versek bile öldüremezler.
Kendine güveniyorsan o 4 kill'i verirsin. Kendine oyuncuyum diyorsan.
Veririm. Evet.
Yalan mıyım chat?
Oğlum bunlar bilerek ölsek bile öldüremezler. Ben sana söyleyeyim.
Yap. İlk işte kadar full çıkart Murat. O sana vururken kafa kafaya sen de vurmuş gibi yap.
Bizi posta koydular. Kafalarını sikeceğiz onların.
Heh.
User left your channel.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
User joined your channel.
Vay dayı 5.
Dediğim gibi mantıklı yani.
ay aboneliğini kutlamış. Ne demiş? VB10 upgrade yapmak lazım ama nasıl? Vay dayıcım sen yeter ki iste. İstiyorsan hemen yarın yapabiliriz. Bugün DKS basacaktık 5000'e. Aslında o 5000'e 4 tane VB10 mu bassak lan yarın? Ne diyorsunuz chat? Vay dayıcım 5. ayın kutlu olsun bu arada.
Mantıklı.
Yapabiliriz yarın. Bugün VS var diye yapamayacağız iblislik.
User left your channel.
Bakalım halledeceğiz. Nerede bunlar?
User left your channel.
<clears throat>
Açın.
Vezdo neredesiniz?
Channel switched.
Geldim geldim.
Bir motive ediyoruz kanka, adam bir moral
Basayım mı
Üstünüzü açın, üstünüzü.
istiyoruz da.
SC'leri?
Üstünüzü açın, üstünüzü açın bir.
Yanlış anlama ama dün abimle 2v2'ye gittik. 3-0 aldık adamları. Hadi bakayım.
Kimi kestiniz?
<laughs>
Kimi kestiniz?
Kimi kestik oğlum işte.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Üstünüzü açın.
Var Andrea mı oynuyormuş adamlar?
Neydi lan adamların iki?
59 level kanka.
Dangerous Dangerous'lı bir adamların iki vardı.
Harbi siz o zaman kondisyonlu gelmişsiniz
Emre üstünü aç Emre.
Hadi yukarı geç hadi aslan parçası.
lan.
Ulan şimdi sinirlendim ha.
Emre telle takma, üstünü aç, üstünü. Üstünü aç.
Hadi
Channel switched. User was
Aç oğlum
Gel gel fazla
moved to your channel.
üstünü. Açsın üstünü. Heh, tamam.
konuşmayalım gel dövelim.
Şimdi bro. Şimdi ikili veriyoruz böyle, tamam mı? Başla.
Verme verme verme. Hiç kill verme.
Ver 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 ver.
Hiç kill verme.
Allah'ına ver ya. Allah'ına ver kanka ver. İkili vereceğiz.
Vereyim mi?
Vereceğiz Murat, vereceğiz.
Vereyim mi? Tamam.
Vereceğiz vereceğiz, bekle.
Tamam tamam çaktırma. Dur tor yiyeceğim.
Bekle. F2 şey yap, süper attım da normalde şey yap.
Öldürüyorum kendimi. Dur o zaman tek atayım amına koyayım.
Atma atma. Atma ayıp ya. Abi dalga mı geçiyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Ya kanka o pozisyonu yakalamışım. Kaçırır mıyım amına koyayım? Çok iyi bir pozisyon. Yemiş fake'i ben görüyorum ama.
<laughs>
Dur dur.
Bekle bak, bu kilo onlara vereceğiz, tamam mı? İşte kalan full çıkart Murat.
Tamam vereceğim tamam.
İşte kalan full çıkart.
Vereyim mi?
User joined your channel.
Ölme.
Adamı öldürdün.
Kesme.
Şey diyor, sen daha doğmamışsın amına koyayım.
Kesme adamı.
Her bas her bas diyor amına koyayım.
Murat. Murat. Murat.
Heh.
Mikrofonunu mutele alttan oynayacağız. Mikrofonu mutele Emre'yi dinlemeye gidiyoruz. Alttan çabuk gir alta gel.
Tamam tamam bana bir 10 kat. Öleyim mi?
Mutele, mutele, mikrofonu mutele. Ölme, sadece onları dinleyecek.
User left your channel.
Tamam gel.
Mutele, mutele.
Gel.
User left your channel. Microphone muted. Channel switched.
F2 oyna, Priest F2 oyna, Priest F2 oyna. Aldım senin kürünü, aldım senin kürünü.
Çaktırmayın chat.
Devam et.
Çaktırmayın çaktırmayın.
Kendi kürümü aldım, bana dönebilir. Devam et, devam et, devam et. Senin aldım kürünü. CHP bastı kanka. Masifini attım adamın.
CP basmışım.
Rahat ol. Hazır. Tormentini atıyorum kanka. Attım torment. Kür üstü malisli. Vur. Vur, vur, vur. Aldım masifini, aldım sabını.
Dur.
Devam et. Aldım senin kürünü, aldım senin kürünü. Devam et kanka. Parasını attım Domenico'nun. Devam et, devam et, devam et. Kanka aldım senin kürünü.
Öldü Bezlo öldü.
Kürünü aldım. Çık çık çık. Kürünü aldım. Durma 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 durma. Aldım, devam et. Sabını da attım. Bir alışma turu.
Priest'i keseceğim chat izleyin bak.
Kanka
1-2 diyecektin Emre hani.
İzleyin küfür edecek chat.
ya onu siktir et. Alışamıyoruz bununla, anlaşamıyoruz.
Priest'i keseceğim bak.
Konuşmuyor bile amına koyayım. Kanka
Oğlum benim CTRL'de
adam benim CTRL bile değil diyor. Aldım senin 10K'nın kürünü al. Kürünü al. Kürünü al. Kürünü al.
Asiktir.
Devam et.
Dur dur dur.
Kanka adam masifini attım. CP var mı? Konuşsana amına koyayım.
Böyle elini
var var.
CP.
kaldırmayacağım bak kafayı yiyecek bak.
Bir dakika bekletsene bir. Beklet beklet bir.
Bana kür al, kür al. Öleceğim amına koyayım.
Beklet beklet.
Abi bir saniye.
Evet, otur kalk aman. Çıldırdım ya, bekle.
Dur.
Ben sabahtan beri konuşuyorum. Discord'dayız gibi konuşuyorum, anladın mı? Dur şunu mikrofonu açayım.
Sesi otomatiğe al.
Aynen mikrofonu açacağım, bekle.
Ako Prime ile abone olup ikinci ayını kutlamış. Ako'cum hoş geldin, ikinci ayın kutlu olsun. Chat bak az sonra ne diyecek biliyor musun? Ya amına koyarım.
Gerizekalı CHP'miz var.
Ses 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 ses.
Bu nasıl el düşürüyor diyecek.
Ses geliyor mu ses?
Geliyor geliyor.
Böyle el mi düşürülür diyecek. Bak Rezal'ın. Böyle el mi düşürülür? Bu ne biçim el düşürüyor?
Oğlum ben sabahtan beri SC'siz oynuyormuşum amına koyayım.
Bak delilendireceğim. Bak delilendireceğim.
Kafamı sikeyim.
Bak delilendireceğim, chat izleyin.
<laughs> Sabahtım kanka.
Böyle el mi düşer?
Devam et.
Bak şimdi.
Bana neyle olduğunu söyle, tamam mı?
Beyler çıldıracak bakın şimdi.
Devam et.
Sabım var. Fake attı.
Kanka F2 oyna Priest'ine devam et. Priest'e parazit attım kanka. Devam et.
Yarrak atarsın.
Kendi kürümü aldım.
Aldım kürümeni.
Kendi kürünü al. Devam et kanka. Kendi kürünü al. Kendi kürünü al. Kendi kürünü al. Devam et. Kanka mana bas amına koyayım.
Dur dur çıldıracak dur.
Manan yok. Devam et kanka. Priest'ini oyna.
Hazır at.
Priest'ini oyna. Malis attım kanka. At C, CP, C.
Öldü Asas, tek yedi.
Var, CHP'm var,
Tek
Torment bu
rahat ol.
yedi Asas.
Priest'e patla. Priest'e aldım o amına koyayım.
İlk CC sana değil mi kanka, gözünü seveyim.
Öldün mü Emre?
Tamam neyse kanka. Ben çatoyu arayacağım ya. Yok kanka. Böyle olmuyor. Valla. Mustafa bir yıldır oynamıyor kanka. Unutmuş oynamayı amına koyayım.
Biz daha başlamadık ki oğlum. Biz oynamıyoruz ki.
Deneyeceğiz bir şey.
Ne oldu? Bizim duyduğumuzu bilmiyor kafasını siktiklerimin. Bak chat ağlayacak bak.
Tamam kanka devam et.
Elimi düşürüyor diye ağlar bak az sonra izleyin.
Açtım bir subside. Devam et. Vallahi oynamıyorlar. Kur'an çağırsın. Kanka Priest'ine Malis attım. Devam et.
Yarara katarsın.
Kanka sana döndürebilir.
Dur çıldırtacağım onu dur.
Devam et. Tam subside'lı. Devam et kanka. Kendi kürümü aldım. Kendi kürünü al. Kendi kürünü al. Kendi kürünü al.
Bak döneceğim korkacak bak.
Devam et kanka.
Dikkat et 10 kan attım der.
Priest'ine F2 oyna. Priest'ine F2 oyna. Her zaman kendi kürünü al kanka. Bana güvenme. Tamam mı? Devam et. Devam et.
Doğu hazır.
Priest'ine vur. Priest'ine vur. Devam et.
Priest de.
Bırakma Priest'ini. Bırakma bırakma.
Priest ölecek. Rezal'ın. As'a döndüm.
Priest'ine parazit attım kanka. Aldım senin o kanı.
Bak As'a döndüm.
Devam et.
Doğukan'ın ne yaptığını görüyorum.
Hazır asasa senin kürünü aldım bir turda.
Priest öldü.
Bana döndürecek. Aldım kürümü.
Hadi lan. Az siktir.
Kırdılar beni. Kanka asası hazır. Torment atıyorum sonra süperle patlayacaksın, tamam mı? Bekle.
Yarrak atarsın o süperi.
Al kürünü. Asasa patla kanka. Süperi var. Malisi var.
Siktir git. Asas öldü. Spike şimdi tek.
Aldım kürünü. Dur ben çatoyu arıyorum ya. Bir sen bekle.
Anasını sikeyim. Konuşmadan anlaşıyoruz adamla ya.
Gel lan buraya. Uçan Spy.
Konuşmadan anlaşıyoruz. Tek atıyorum ya. Ses yok amına koyayım.
User was moved out of your channel. User joined your channel.
Dur dur.
Attım sizi üste üste.
Murat aşağı in de bir aşağı in, ne oldu ya?
Doğukan biz konuşmadan daha iyi oynuyoruz.
Aşağı in.
Fark ettin mi?
Bence aşağı in.
User left your channel. User left your channel.
Ne oldu lan?
Bekle bekle.
He?
Ağlamayın lan.
Ne oldu lan?
Bekle.
Ne oldu oğlum?
Kanka Mustafa 2 senedir oyuna girmiyor amına koyayım. Ne oldu?
Oğlum biz sizin odadayız sabahtan beri.
He.
Seslerimiz kapalıyken kesiyoruz.
E tamam ne olmuş yani?
Ya kardeşim kesebilirsin. Bu normal bir şey.
Kafanızı sikeyim.
Bak küfür.
Terbiyesizlik yapma.
Baştırma kardeşim.
Ya posta koyan siz değil miydiniz oğlum? Siz demediniz mi gelin sikeceğim?
Ben hiç posta... Ağzımdan öyle bir cümle çıktı mı?
Bezlo dedi. Biz terbiyesizlik yaptık mı Bezlo?
O Bezdo'ya diyor. Sana demiyor Mustafa, sen kendi üstüne alınma.
Kafanı sikim Murat.
<laughs>
<laughs>
Diyorum amına kodumun.
Hadi hadi devam, hadi hadi hadi. Üst odaya gel Doğukan.
Evet, devam devam. Tamam
Üst odaya gel.
Oğlum bir şey diyeceğim.
şuraya gel.
Bu arada siz niye bizim odadasınız? Niye öyle pislik yapıyorsunuz amına koyayım?
Neyse yukarıdayız, geliyor. Tamam yukarıdayız.
Tamam hadi yukarıda.
Siktirin gidin.
Channel switched. User was moved to your channel.
Doğukan gel hadi gel.
Heh. 2 lira vereceğiz bu sefer belki.
Başlıyorum. <clears throat> Yotaz'cım 3. ayını kutlamış. Muro kaç ay oldu?
Hazır mı?
VIP'limi alayım. Yotaz 3.
Murat.
ay aboneliğin kutlu olsun.
İşte kalanı full çıkartsana.
Akocum 2. ayın kutlu olsun senin de.
Abi bu alt duymuyor ki beni ama.
Doğukan başla. Doğukan başla.
İşte kalanı full çıkart. İşte kalanı full çıkart. İşte kalanı full çıkart.
Kanka gerek yok. Bence kill vermeyelim.
Ver ver, bir şey olmaz, sevinsinler.
Verme verme verme. Pislik değil mi amına koyayım?
Hazır hazır.
Hazır.
Burada. Bekle.
At dur şimdi değil.
Bekle. Burada.
Pres elini düşür. Elini düşüreceğim.
Bekle, tek atacağım. Prese doğru açacağım. Asıl iki yapış.
At Predator at ölsün.
Hazır at günümü preste.
Predator at ölsün. Bana o kür. Siktir git lan Bezdo buradan. Dur dur gelsinler dur.
User left your channel. You were moved.
Olup olmadığını Emre amına koyayım.
Ben basmadım ki CHP'yi, nasıl olmayacak CHP Allah'ın aşkına.
Sen bir olup olmadığını nasıl bilmiyorsun? Daha VS yeni başlamış Emre amına koyayım.
Aynen öyle.
Ya kanka bana konuşacak abi.
CHP var mı diye soru nasıl sorulur?
Ben o cevabı alacağım. Mal mısınız?
O nasıl bir soru amına koyayım? <laughs> VS yeni başladı da.
Beyler beyler biz burada oynayacağız, çaktırmayın beyler. Bak Doğukan'la alttan oynayacağız.
Neyse Emre olur bir ısınma elleri bunlar sayılmıyor. Sen şimdi tekrardan devam et kanka. Moralini hiç bozmuyorsun.
Chat Doğukan'la alttan oynayacağız. Dur dur.
Sen yani yaparsın bu işi. Yapacaksın yani.
Kapattım mikrofonu, kapattım.
Microphone muted.
İnanıyorum ben sana. Hadi.
Tony sen girsene Tony.
Şşş, sessiz sessiz.
Ver şeyi ver oğlum, Priest ver, ben Mustafa'yla atayım.
Ben Asas'a gireyim o zaman.
Hah.
Ben Asas'a gireyim, sen Priest'e gir.
Tamam.
Tamam tamam olur.
Tamam hadi gel.
Lan lan devam lan devam lan.
Tamam. Dur lan, oyuncu değişikliği.
<laughs> Oyuncu değişikliği.
Esin ID pasını atsana bana.
Bekle amına koyayım. Dur ben gireceğim. Tony giriyor Priest'e, ben şeye gireceğim Asas'a.
Tamam yedek oyuncuları sokun.
Dur buna bir keselim Mustafa ya, sen bir yıldır oynamıyorsun amına koyayım.
Acelemiz var. Acelemiz var.
Bekle amına koyayım, bekle.
Kart çizdireceğim bana.
Geliyorum.
<laughs> Geliyorum.
Tony gir.
User was moved out of your channel.
Doğukan.
Microphone activated.
Doğukan ses aç ses aç, çaktırma, inme aşağı.
Bana bir bağış geldi herhalde.
Dur dur dur.
Bujo abonelik için teşekkür ettim kardeşim, sağ olasın.
VS 5 TL donate atıp Murat VS'de ekranı bulanıklaştır.
Ha Mert atmış. Mert'im eyvallah.
Psikolojimiz bozulmasın. BB götünüze deliye <laughs> açacak yazmış bu arada.
Orhan abi hoş geldin.
<laughs> Erolicim okuyacağım donate'ini.
Bir yeni delik açmaya hazırlanıyorlar.
Repenkantes'cim katılıyorum sana, donate atmış. Süper yedek sokuyor sanki amına iki yazmış. Aboneliğim bitti Muro diyen var. Kankacım canın sağ olsun. Kaptan ne yazmış? Astastas Muro çato mu gelecek? Oyuncu değişikliği hakkımız yok. Volkan yapma diyen var. Çıkar oyuncu Sabri Sarıoğlu, giren oyuncu Selçuk Şahin. <laughs>
<laughs>
Volkan bu kafayı yemiş bunlar ama. Aleykümselam Knight Felix, hoş geldin.
Emre'yi dinleyelim. Ya şey yapma, mikrofonu kapat da be.
Beyler biz şimdi şöyle bir şey yapacağız. Onların odaya gireceğiz, tamam mı? Mikrofonumuzu kapatacağız. Alttan oynayacağız.
Alttan alttan.
Alttan biz konuşmadan, hatta Doğukan ne yapalım biliyor musun? Onların odaya girelim aynen.
<laughs>
Hiç konuşmadan atalım az önceki gibi.
Tamam ben zaten az önceki gibi atalım, şey yapalım.
Delilenişlerine görelim. Tony şimdi çıldıracak.
Ama şey tamam. Ama çaktırma. VS başlayınca yapalım bunu.
Tamam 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 tamam.
Murat. Ben sana söyledim, mikrofonu kapat hemen alt odaya geç, tamam mı?
Şey, çarını da R'de bırak o ara presin üstünde.
Tamam tamam. Muro 8 vs 8 yerine Ajangil'le 2 vs 2 atsanız <clears throat> daha zevkli olur.
O da olabilir. O da olabilir.
Onu da ilerleyen zamanlarda yaparız arkadaşlar. Hatta 2 vs 2 bizim için daha iyi olur. 8'e 8'de çünkü çok zor işimiz. Sebebi şu. Tam değiliz. 4 kişi, 3 kişi mi ne eksiğimiz var.
Şey değil mi? Çok zevkli geçer Murat.
Efsane geçer. Hem eksiğimiz var hem de yani bir yıldır falan Warrior Party oynamıyoruz doğru düzgün. Bugün güzel bir 8 vs 8 atarız ya. 2 v 2 sonraki aşama beyler. Şimdi biz direkt 2 vs 2 atarsak yanlış anlarlar. Bizim amacımız polemik falan değil. Yani güzel bir vs izletmeye çalışacağız size. Amacımız bu.
Tabii.
Doğukan değişti. Oyuncular değişti. Hazır mısın?
Tam bekle bir. Tony girdi herhalde preste.
Herhalde. Dur. Çıldırtacağız onları Doğukan.
RS anında çarını R'de bırakırsın öyle geçeriz, tamam mı?
Tam tam öyle yapacağım. Bekle bekle. Bezdo skill diziyor. Dur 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 dur. Polemik istiyoruz Muro diyen var.
O zaman bu şarkı benden çete gelsin. Dom dom kurşunu.
Harbi 2 vs 2 Şampiyonlar Ligi finali olur.
Geçeceğiz geçeceğiz zaten.
2 vs 2 daha iyi olur. Çünkü 8'e 8 takım oyunu arkadaşlar. Şimdi 8 kişinizin de çok iyi olması lazım. Bir kişi bile kötü olduğu zaman Doğukan da bilir. 7 vs 8 atıyorsun ister istemez.
Tabii. Davalembardo tüm Müslüman alemin Ramazan bayramı şimdiden mübarek olsun demiş.
BB de bayağı iyi bir ekip.
Abone olmuş. Teşekkürler kankam. Murat lafını böldüm, özür dilerim.
Sıkıntı yok kanka. Zaten BB bayağı iyi bir ekip. Dediğim gibi bakalım güzel bir vs çıkarmaya çalışacağız. Buffer'a alışmamız lazım ama Doğukan bir saat önceden PK atıp şimdi Buffer'la ilk defa oynayacağız ya.
O yüzden dedim ben de zaten. Hemen şu VS'yi bitirelim. Çarları ayarlayalım Murat. JR bitti büyük ihtimal.
Hemen bitirelim, meleğe girelim. Bir saat PK atalım, takıma uyum sağlamamız lazım.
Tamam. Tamam.
Hiç kimse birbiriyle oynamadığı için doğru düzgün 3-4 kişi başlıyorlar. Doğukan alt odaya ineceğiz, tamam mı? Başladıkları gibi.
Tamam bekle. Hemen inme. Biraz VS ortasına gelsin öyle.
Tamam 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 tamam. <laughs> Ger ger diye klan açmış.
User left your channel.
<laughs> Doğukan inme Doğukan. Hazır
Channel switched.
Kardeşim.
mısınız gençler? Hazır mı beyler?
Büyük savaşlar büyük hazırlık ister.
Emre sen players'ın skillsiz kesersin.
Bir daha söyle.
Büyük savaşlar büyük hazırlık ister. Bekle mi skill dizeyim?
Büyük büyük olan taraf biz oluyoruz sanırım.
Savaş olan büyük oğlum, siz değil.
Tamam.
Savaş gibi Emre?
Size karşı amına koyayım. Diyeceğim size.
Ne savaş? Savaş var. Nasıl konuşuyorsun sen?
Gel gel.
Başlıyoruz mu?
Emre siz kim biz kim? Burada ayrı gayrı yok Emre. Herkes
Hazır mı kanka?
Bir saniye. Başlıyoruz mu?
eşit amına koyayım.
Hazır mı? Tam Murat Sude'ye gel.
Hazır.
Üst odaya gel Doğukan.
Channel switched. User joined your channel.
Doğukan tekrar in. Doğukan tekrar in. Tekrar in. Tekrar in. Tekrar in odaya. Alttan oyna.
Preste çarını F2'de bırak ondan sonra.
Kapat.
Hazır olayım mı?
Tamam kapat, in. İn. Bana döndürecek.
İn.
İn.
User left your channel.
Dur ben de geliyorum. Şu süperi bir nöfleyeyim. Bekle geldim.
Channel switched.
Oyna şeye.
Microphone muted.
Doğukan'ı bırakma. Bırakma Doğukan'ı. Bırakma. Bırakma. Aslı hazır. CP'm var. Bekle.
Siktir lan kafasını siktir.
Şimdi.
Bezlo ölecek.
Al kürünü vur.
Bezlo ölecek. Öldüm Bezlo.
Vur.
Süper geldi, süper. Kür al, kür al, kür al, kür al, kür.
Aldım aldım aldım. Aldım Okan'ı.
Ahmet Helal.
Dur dur şimdi keseceğiz şimdi.
Aldım kendi kürünü. Doğukan'ı bırakma. Bırakma Doğukan'ı.
Lan Doğukan DB atma. Doğukan. Doğukan inşallah DB atmaz.
Doğukan'ı bırakma. Bekle.
CP bitti amına koyayım Doğukan atana kadar.
Tap.
İki kürüm devam et.
Tamam sıkıntı yok. Devam et Doğukan'a. Doğukan'a hazır. Bekle. Devam et.
Dur ben şunu biraz elini düşüreyim de psikolojisini bozayım dur.
CHP'nin geldiğinde söyle.
Yok daha var.
Dur elini düşürelim chat, psikolojisini bozalım.
Devam et, devam et, devam et. Doğukan oyna.
CP sasasa tamam go. Doğukan'ı izleyelim beyler. Önce Torch CP'siz keseceğiz çünkü.
CHP'nin geldiğinde söyle.
CP'siz keseceğiz. Dur Doğukan'ı izliyoruz. Dur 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 dur. Dur elini kaldırmıyorum ben onun.
Aldım Tora kürümü.
Tamam sıkıntı yok.
Devam et.
Eli kalkmıyor.
Aldım kilometre.
Yakınlaştırıyor kanka, döndürecek artık.
Bak bak bak.
Sıkıntı yok.
<laughs> Var.
Tap. Devam et. CHP'nin gelmesi lazım Emre.
Hazır.
Kanka geldi. Şimdi geldi.
Tamam. Hazırlan şey Asla bekle.
Bir şey fake attı, fake attı.
Bekle Asla hazır. Bekle.
Aldım kürümü hazır.
Bekle. Bekle. Şip.
Siktir lan ne
Bekle.
Kürümü aldım.
şimdisi.
Evet.
Şimdi.
Eli kalkmayacak.
Dön vur. Dön vur ölecek.
Atak kırıcı geldi, atak kırıcı geldi.
Siktir güzel fake attı da ölmem.
Bir daha. Basmadım CHP.
Kız geldi.
Bir loop açtım.
Hazırlan Asla. Bekle.
Hazır.
Bekle.
Siktir.
Şimdi.
Düşecek hele. Bir daha düşecek.
Vur. Öldü.
Siktir lan ne öldüm amına.
Atak kılıcı.
Kür al, kür al, kür al.
Aldım aldım aldım.
Dur dur dur.
Devam et.
Peki, CHP bastın değil mi?
Evet, CHP dur atladım. Kürümü aldım atak kırıcını.
Tamam. Asla hazır.
Lan Torat Tony.
Bekle.
Okan Torat.
Bekle. Şimdi.
Kürümü aldım.
Öldüm öldüm.
Amına koyayım, Tony kendi tutamıyor mu ya?
Yok, bana çevirdi. Dur geliyorum.
Tony kafana zılgıtı vurdular değil mi?
Aynen aynen dur.
Şşş, chat çaktırmayın çaktırmayın.
Ya dayı siktir git amına koyayım ya. Bir de seninle mi uğraşacağız? Allah Allah, mal mıdır nedir ya?
Bırakma Mustafa onu. <laughs> Yine pezevenkler bizim kanalda amına koyayım. Bizi dinliyorlar. Dur.
Dinlesinler.
Aldım kürünü aldım. Tap attım.
Ha başladık mı? Niye atıyor ki direkt hemen ya?
Başlıyorlar dur. Senin CHP'n var değil mi? Var mı CHP'n?
Yok. Yok.
Kendi kürümü aldım. Tut kendine.
Süperini de harcadı, Malisini de harcadı kanka. Devam et.
Tamam tamam.
Doğukan kafasını sikim o zaman Doğukan'ın.
Al al ilk kürünü. Asla hazırlan bekle. Gelecek senin CHP.
F2 oynuyorum. Devam et, devam et. F2 oynuyorum.
Tamam. Sapı kullandı bak sapı kullandı.
Sabı kullanmış.
Parisini attı. Devam et.
Subside attım ben de. Devam et şeye. CHP'n geldi.
Paris'te kür aldım. İkinci kürüm sende. Var CHP var.
CHP'n geldi. Hazır asla bekle. Bekle.
Vur tek diyecek bak şimdi.
Bekle. Şimdi.
Bak.
Atak kırıcı attı.
Bekle.
Devam et.
Al kürünü. Patla lan patla patla. Vur vur vur.
Güzel fake attı lan.
Vur.
Kanka bir dur amına koyayım. Dönemem, dönemem.
Seni loop'unu sikeyim amına
Paris.
Dur dur dur.
koyayım.
Devam et. Devam. Bir daha döndür, bir daha döndür.
Loop at amına koyayım.
Dur.
Loop.
Doğukan'ı izliyorum chat. Doğukan'ı izliyorum dur.
Sap.
Şim.
Tek atmadım sapı bekliyor. Sap. Bana çevirecek.
Yarrak sablayım haberi yok. Kür aldım.
Devam et.
Al kürünü aldım o kan. Senin
Alamam, alamam. 10 kal.
Lan.
kafanı sik.
Sus sus salak. Kapa çeneni.
Aldım senin kürünü.
Ha, alma alma.
Pres atışa bak. Asasa asasa.
Kapattım Murat'a.
Kendi kürümü aldım.
Kendi kürümü aldım.
Pres'i kesiyorum ya. Doğukan Asası doldurdu da.
İkiyi al, ikiyi al bana.
Ya da dur Pres Asası keselim amına.
Aldım o kanı, aldım aldım onu, rahat ol.
Evet tamam gel. İkiyi almıyorsun ama salaklık yapıyorsun.
Kendi kürümü aldım orada. Geri zekalı söyledim aldım.
Dur kavga edecekler az sonra chat.
Beyler düzgün konuşun birbirinize, olmuyor böyle.
<laughs> Nasıl hiçbir...
Tamam hadi oynat oynat hadi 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 ya.
Tamam CP'n yok oğlum. Oyna şık oyna.
Var CHP var. Basmadım az önce. Devam et hadi.
Hazır. Asla hazır.
Hazır.
Bekle bekle. Ben de şu an bekle. Asla hazırlan bekle.
Devam et devam et. Senin kürünü aldım. Senin kürünü aldım.
Abi bu bizi dinliyor amına koyayım. Bilecek ama bizi onu
Ya kanka sikerim ama ha.
Ay,
Beni
oynatacağımızı.
kanka kimse dinlemiyor kanka, siz devam edin.
dinliyorsunuz şu an. Öyle olmaz ki. O çıkın odadan.
Bunları üste atsana. Dinliyor ki amına koyayım.
Dinlemiyorlar oğlum adam.
Onlar konuşmadan oynuyor. Dinlese ne olur?
Kapalı kapalı.
Altta biz de alttan oynayacağız. Dur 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 dur. Evre dur.
Sessiz oyna bir atamına koyayım. Ben vururum kanka, sen torment at ben keseceğim.
Tamam tamam yukarı çık.
Amına koyayım dur.
Doğukan çık yukarı. Tamam tamam çıkıyoruz çıkıyoruz.
Sizin
Öyle bir şey mi var ya? Siz
Tamam çıkıyoruz.
götünüz başınız çok oynuyor.
dinliyorsunuz ona.
Channel switched. User was
Doğukan posta
Tamam hadi.
moved to your channel.
koyuyorlar. Yok bizi dinliyorlar.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Yok şey dur kür alıyorum.
Hazır mısın? Tamam al.
Bekle. Doğukan. Bekle.
Hazır mısın? Hazır.
Hazır.
Vur tek.
Bu yandan asas geldi. Neyse boş ver onu.
Tamam skin gelince söyle.
Doğukan atsa torat dediğimde at. Hazır mı? Bekle.
Bekle.
Atma.
Bekle söyleyeceğim.
Atma.
Bekle ben sana söyleyeceğim.
At. At ölsün. At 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 at.
Hayır bekle. At körünü. At körünü şişeyim. De vur kaçma.
Öldü tek.
Elini düşürdüm vur.
Lan 100 can. Lan.
Malisli. Helal.
Dur rezlesin. Dur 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 dur.
Elini düşürdüm orada.
Dur. Bir daha bir daha bir daha.
Elini düşürdüm.
Presle presle. Aban aban aban. Presle aban. Torla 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 torla.
Torlu.
Torla.
Sola gelmem buraya demiş.
Siktir git ben vururken vurmadı. Vur kes kes Doğu kes siktir et. Sen kes sen kes sen kes.
Kesemedim.
Vurmadım bilerek sen kes diye.
Tamam ben söylemedim vurmayacak.
Devam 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 devam.
Başla.
Özürlü müsün? Ya salak vuran asas lan bırak adamı boş ver.
Ha vurmayacak vurmayacak. Söyledim. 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 Söyledim.
Oğlum bunlar iyice kudurdu ya, dellendiler bak. Sen bir köpeksin.
<laughs>
<laughs> Çıldırmış çıldırmış.
Başla başla. Cephe var mı Tony? Hazır ol. Hazır ol.
Tony'yi mi keseceğiz? Ona göre hamle yapacağım.
Evet hazır ol. Evet hazır ol.
Hazır.
Kaçmayacaksın. At kürünü kaçma. Vur presse tekledim.
Ölmüyor. Aa, öldü öldü. Bunun ben kafasını sikeyim bunların ya.
Tolu vurdun herhalde.
Doğukan tor atsana bize. Bir 8 7K vuracağım.
Hazır tolu vur.
7K. 72 ile 2500. Ananı sikeyim 5200. Keseyim lan dur dellensin amına. Dur dur çıldırtalım çıldırtalım.
Çabuk altayım.
İn in in.
User left your channel. Channel
Kız oğlum.
Selamünaleyküm.
switched.
Selamünaleyküm.
Ya ne aleykümselam kanka ya.
Bak.
Gözünü seveyim. Adam kenardan vuruyor. Görmüyor musun? Şerefsiz o
Vallahi biz adamı
Hayır
şerefsiz ya.
vurmadık.
adam vurduğunda ben kesmedim ki seni.
User disconnected from your channel.
Ya nasıl kesmedin? Gözünü seveyim ya.
Chat şahit.
Bezdo izliyorum, öyle bir şey yok kanka, sallama.
Ya siktir git öyle bir şey yok. Ya kardeşim sen özürlü müsün? Mayası bozuk köpek. Siktir olup gider misin buradan?
Köpeği bir de uzatıyor.
Neden vuruyorsun ya?
Köpek. Devam. Hazır mısınız gençler?
Hazır hazır üste çıkın
Hazır abi.
Üste çıktık.
üste çıkın üste çıkın.
Channel switched. User was moved to your channel.
Aa oyuna yeni bir şey gelmiş. Oyuna yeni bir şey gelmiş Murat.
Doğukan hazır mı?
İt yazsana bir bak.
Ne gelmiş?
İt yaz. Bak it yaz. Mesela sol altta çıkmıyor bak.
Çıkıyor.
Bende çıkmıyor.
İt işte.
Bak sol altta.
Doğukan ölüyorum ölüyorum.
Sol altta. İyi bak.
Doldur şu asası doldur.
Aa bir dakika ne oldu? Kendi kendime fare kaldım.
Asla Torat ölsün. Torat ölsün.
El atmadım torlasız. Atamadım. Şimdi. Gel torlu.
Siktir git lan Bezdo buradan. Lan! Dur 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 rezlesin. Doğukan Priest'e bekle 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 bekle. Torluymuş. Bekle. Doğukan elini düşür. Elini düşür rezlemesin. Elini düşür bir defa keseceğim, spike'ım döndü. Şimdi yüklen yüklen yüklen. Siktir git lan. Bir de yazı yazıyor kafasını siktim.
Gel altta gel.
User left your channel. Channel switched.
Bak.
Moruk siz daha ayağa kalkmadan yere düşüyorsunuz amına koyayım. Bu nasıl vs ya?
<laughs> Ayağım takıldı yoksa.
Kanka mal torment geliyor hala vur Murat'a diyor.
Bir de biz bu Bezdo'yla BB ile VS'ye mi gideceğiz amına koyayım?
Manyak ya. Ya. Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Emre sana bir şey Emre sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Price olarak senden daha iyi oynuyor arkadaş.
Ha?
Price olarak senden daha iyi oynuyor arkadaş.
Ya oynasın da kanka yani neyse. Abi şimdi yorum yapmayın. Herkes odasına çıksın devam ya. Kaçta biter kaç kaç şu an söyle hadi.
Şu an siz öndesiniz 3-0.
4-0.
4-0 tamam.
4-0 öndesiniz 5'te bitiyor. Kabul mü?
Siktir git oğlum bir tane hemen şey mi olur? 7'de biter. Hadi devam.
Tamam.
Hadi hadi abi.
Channel switched. User was moved to your channel.
Doğukan.
Hazır mı?
Hazır.
Hazır mı Pest'e?
Hazır. Asas keselim.
Pestore geçeceğiz bekle.
Asas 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 asas.
Pestore geçeceğiz.
Bezdo'yu delirtelim.
Hazır hazır. Hazır. Vur tek.
Ben Aslı kesiyorum. Aslı kesiyorum.
Bekle.
Atomalisi atomalisi.
Vur.
Gördüm. Ölecek 75'e. Doğukan Aslı torat dediğimde atsana. At toru at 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 ölsün at.
Torlu. Torlu attım torlu.
Bir de DB at, bir de at toru.
Bekle önce kür attım sana. Bana süper attı tor atacağım ben.
Bana tor atma, tor at.
Disk alıyorum.
Hadi CP bitiyor.
Disk alıyorum torlu. Vur. Vur.
Öleceğim amına koyayım kesin. O 70 can. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz Doğukan. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yendiler. Bittiniz.
Şş, dur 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 dur.
Bittiniz.
Şş. Şş, sakin sakin Doğukan. Şu an çok pis gaza geldi onlar. Ya şu adam ne yapıyor?
Yat aşağı diyorum.
Yat aşağı.
Ya Red Yıldız dur ya. Dur ya. Dur ya.
<laughs> Dur keseyim dur. Oyna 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 Doğukan oyna. Doğukan oyna. Senin kafanı sikim bu arada Doğukan.
Ben senin kafanı sikeyim.
Salak salak orada kendine kör atıyorsun.
Öldün amına koyayım. DB Malis'te öldün amına koyayım.
Yarrak boş öldüm.
DB Malis'te öldün amına koyayım.
Boş öldüm. Siktir git, yayındakiler izliyor amına koyayım. At asla at.
Hazır mı abi cephe?
At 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 kesin.
Bekle tor süper atın. Vurma. Bekle.
Hazır. Atak kırma atıyor bana. 0'a 0 alacağım.
Vur tek. Vur tek.
Araya vurdum. O hala atak kırma atmaya çalışıyor. Bunu ben kafasını sikeyim. Dur dur gelsin.
User left your channel.
Ya bu mage ne yapıyor? Bir dur lan. Bir dur lan. Allah seni bir püh yapayım mı? Senin götüne sokayım da bu bıçağı gör. Püh! Kafasını az siktir yemedi lan. Doğukan bak devam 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 devam. Burada mısın? Alt odaya inmiş.
User joined your
Doğukan
<laughs> Derlemiş,
channel.
ne diyor?
derlemiş.
Kafayı yemiş mi? <laughs> Ne diyor?
<laughs> Aslı vur tek, aslı vur tek, cephesi vurur.
Cephe yok, cephe yok, cephe yok.
Cephesi ölür. Malisi vur, Malisi vur. Bekle Malisi düştüğü gibi.
Skill yok, skill yok.
Vur. Elini düşürdüm ben Tony'nin. Full F2 oynasana. Full can açsana Murat. Full can açsana.
Bekle, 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 tamam.
Full can aç. Full can aç kaçacak hiç. Baksana full 75 falan atabilir ben sana söyleyeyim. Attı mı?
Yok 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 Doğukan bekle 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 bekle.
Full F2, full F2 can aç. Full F2 can aç. Full F2 can aç.
Bekle bekle bekle. Pires rahat oynuyor.
Satsak da satsak da bir şey yapamaz.
Bekle. Bana süper atacak.
Asın can aç full F2.
Süper attı 10K.
Devam et. Attım Okan'ı kürünü at.
Tamam.
Devam et. Bırakma.
Asas'a Doğukan bekle, cephe geliyor.
Bir Okan'ı da attım. Devam et. He.
Bekle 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 bekle.
Asın canına baktın mı bu arada?
Bekle evet. Doğukan yere tor at. Asas ne olacağını şaşırsın.
Tamam.
At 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 at. At.
Tamam bekle biraz süperle canı yarım gördüm ama bilerek elden sonra vur.
At yere toru.
Elden sonra vur. Sollu.
Siktir git lan buradan Bezlo. Kafasını siktimin. Vur lan vur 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 vur. Do Priest'e vur.
El düştü.
Priest'e. Ben de geldim. Priest'e elini düşür.
Evet.
Ölmedi.
Heh. Asası mısın can yarım?
Asa tor. Asa tor.
Aç aç aç. Hayır aç asın canını aç asın canını aç asın canını aç.
Tor tor tor. Açtım açtım. Yarı şu an.
Aç ben sana söyleyeceğim. At kürünü at kürünü.
Yarı. Lan öldü Asas, senin kafanı sikeyim.
Vur. Öldü.
Biraz erken atsın. Devam et devam et devam et devam et.
Aç devam et devam et. Cephesi keseriz sen o Malis'te.
Aynen keseriz cephesi.
Cephesi yüklen. Malis'e.
Devam et devam et devam et.
Devam et bırakma aç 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 canını aç sen.
Aynen. Tor var mı?
DB'li.
Tor.
Full can aç full can aç. Cephesi keseceğiz. Tamam mı? Hazır tor.
Tor at.
Helden sonra vur. Helden sonra vur. Helden sonra vur.
Bekle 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 vuracağım.
Devam et. Bırakma. Bırakma Malis'i.
Preslerini düşürüp geleceğim.
Tamam Malis'i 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 Malis'i.
Düşmedi.
Devam et. DB'sini atıyorum hazır DB'ye vur. DB'ne.
CHP'leri döndü, dikkat et.
Devam et. Bırakma. Tor vur. Tora vur. Tora vur. Tora vur.
Bekle bekle bekle.
Dön vur. Atamazsan kür. Bırakma. Malis açacağım hazır.
Tamam durma.
Malis'e vur şimdi.
At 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 at.
Full canını aç kanki. Neye uğradığını şaşırsın.
Açıyorum açıyorum. Şu an psikolojisi bozuldu amına koyayım.
Devam et. Aç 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 aç. Aç. Aç sapsaklı bir şey yapamaz. At kürünü.
Süper geliyor bana, süper geliyor bana.
At kürünü bir şey yapamaz. Hazır hazır cephesi ölecek. Devam et. Kaçma. Kaçma.
Ölecek ölecek. Bana 10k at, bana 10k at ölsün.
Basma bakalım. Basma cephesi ölecek.
Kür at 10k at.
Attım attım attım. Bırakma.
Körüm.
Devam et.
Nerede lan bu?
Yonkan da attım. Devam et. Bir daha Malis'e canını aç.
Bekle bekle.
Aç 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 aç.
Doğukan.
Aç.
Bekle bekle.
Aç.
İllüzyon diyor ya bu kafasını sikeyim dur.
Tamam.
<clears throat>
Murat son vs atalım şarları ayarlayalım çabuk.
Tamam tamam çallara geçelim aynen.
Hadi. Hadi bitiriyoruz. Var mı cephe?
Doğukan beklesene bir.
Bir anda eskrim vurması hazırsa. Hazır. Bas, bas burası eskrim hazırsa. Pres hazır.
Hazır Priest'te.
Dön tek yedi. Aslı kür attı.
Biraz erken vurdum da ölmeyecek. Bekle aslı tek atalım.
Presi bırakma, presi bırakma, presi bırakma, presi bırakma.
Dur dur Priest'i boş ver.
F2'de kal.
Kür atacak kendini.
F2'de kal. Presi F2'de kal sen. Aslı hazır ol.
Tamam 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 tamam. Tamam.
Devam et hazır. Dön vur. Bekle.
At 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 at.
Vur.
Siktir git lan buradan. Kafasını siktim. O yazı mı yazıyor alttan? <clears throat>
Tamam neyse boş ver ya attırmıyorlar.
User left your channel.
Çıkalım ya.
Tamam boş ver, boş ver attırmıyorlar Emre.
Boş ver boş ver.
Kanka illüzyon atıyorlar bana ya.
Tamam tamam boş ver. Şey yapalım şu VS çarlarını ayarlayalım da.
Ay Murat seni
Gel dur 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 1 vs 1
Aynen.
kestim o kadar mutlu oldum ki anlatamam kanka.
atalım. Gel.
Vallahi öyle bir umut oldu ki amına koyayım.
<laughs> Bezlo partiden çık Bezlo.
Yat aşağı falan diyor amına koyayım.
Partiden çık Bezlo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Partiden çık Bezlo.
Evet.
Aleykümselam Samet'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Ne yapıyorsun?
İyi kanka, ne yapalım?
Bezlo partiden çık.
Siz ne yapıyorsunuz?
İyi kanka işte kadroyu falan ayarlayıp dedik de.
Lan Bezlo salak mısın?
Niye?
Çık vs atacağız ya.
Hadi gel lan.
1 vs 1.
Hadi. Gel
Abi
Ha VS mi atıyoruz?
attım. 1v1.
kapalıya geçin de burada çok karışanlar oluyor.
Ne yapıyorduk şimdi? Nasıl yapıyorduk? Anlat bakayım bir.
Kanka şimdi eşitliyoruz. Gel.
Kaç hatam var?
Kanka bak bana Doğukan gibi pislik yapma amına koyayım. Gelip böyle takım akı çıkarma.
Yok takı çıkarmayacağım.
Adam gibi ciddi ciddi öleceksem de ciddi ciddi öleceğim.
Tamam ne kadar hatam var? Doğruyu söyle.
3500 AP. Vallahi çarpsın yalan mı söyleyeceğim?
Elindekiler 10 mu? <clears throat>
Hayır MD 10.